Her yıl geleneksel hale getirdiğimiz 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kahvaltımıza katılımınızdan dolayı çok bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftamızın birinci gününde ve tamamen belediyemizin organizasyonuyla burada kahvaltı veriyoruz Sayın Kaymakamım. Engellerimizi birebir protokolla aynı ortamda kendi sorunlarını ve sizin de gözlemlerinizle sorunlarınızı anlatmalarını istiyoruz. Bu 5. yılımız, 5 yıldır aynı düzenle gidiyoruz. Didim'de 2006 yılında kuruldu derneğimiz. 1000'in üzerinde engelli var. Bunların 397'si kayıtlı bizde efendim. Gerisi henüz birçok nedenle ulaşılamadı veya anne babalar tarafından, aileleri tarafından gizleniliyor. Başlattığımız çalışmalarda daha önce sevgi gönülleri olarak başlattığım bir çalışma vardı. Akbük'te, Akyeniköy'de, Didim'de ve yöresinde tamamen belediyelerin, kaymakamlığın organizasyonuyla engelleri kayıt altına almaya çalıştık. Birebir onların evlerine ziyaret ettik. Bunların da 297'sini kayıt altına alabildik şimdiye kadar. Didim'de engelli sorunları yaşatmak istemiyoruz. Bunun için de derneğimiz olarak birçok çalışmalar, birçok etkinlikler düzenliyoruz. Bu düzenlemelerde bundan böyle kaymakamlık, belediye başkanıyla birlikte yapmaya devam etmek istiyoruz Sayın Kaymakam. Engelli derneklerinin kendilerini engelli derneği olarak tanıtıp Didim'de yardım toplamaları. Bu konuda Didim'de Engelliler Derneği olarak çok sıkıntı çekiyoruz. Buna da yine kaymakamımız ve belediyemizle birlikte bir çözüm bulmamız gerekiyor efendim. Çünkü gelen insanlar daha çok insanlara asılarak, işte farklı söylemler söyleyerek insanları ve duygusal bir sömürü yapıyorlar. Bununla ilgili bir çözüm üretmemiz lazım. Çünkü gerçekten bu konuda çok sıkıntı çekiyoruz. Bunu yapan da Didim Engelliler Derneği'ymiş gibi gösteriliyor burada. Bu konudan da sizden destek ve yardım istiyoruz.
Programın içeriğini bizlere kendisi daha önceden anlatmıştı. Böyle bir faaliyetin içerisinde bulunmaktan gerçekten onur duyuyorum. Eşimle beraber buradayım. Eşim ilk 10 dakika içerisinde metanetini korudu ama ondan sonra birazcık duygulandı ki burada da söylemekten hiçbir behis bulmuyorum. Benim bir baldızım var. Kendisi 40 yaşında ve kendisi de engelli, doğuştan engelli. Bizler buradaki engelli vatandaşların neler hissettiğini, neler düşündüğünü, neler yaşadığını çok iyi bilen kişileriz. Sizler benim nazarımda bence Allah'ın bir lütfusunuz. Neden? Sizler en güzel şekilde sabırla deneniyorsunuz. Sabır gösterdiğiniz takdirde, metanetinizi koruduğunuz takdirde, hele yakınları olarak, aileleri olarak mükafatı şüphesiz büyük olacak. Sizler bizler için de Allah'ın bir lütfusunuz. Bizlere bazı şeylerin kıymetini, değerini gözlerimizle görüp bütün hücrelerimizle anlayabilmemize imkan veriyorsunuz. Sizler bizim açımızdan birer şükür kapısısınız. Hamd kapısısınız. Ben inanıyorum ki bu ilçede sizlerin hayatını kolaylaştıracak, sizlerin tanımınızdaki engelliler tanımındaki o engelleri ortadan kaldıracak çalışmaları gerek yerel idare, gerek devletin genel idaresi olarak bizler elimizden geldiği kadarıyla ortadan kaldıracağız. İnanıyorum ki bu tür programlar, bu tür davetler, bu tür oluşumlar sizleri daha iyi anlamamıza vesile olacak. Sizlerle beraber tüm dünyadaki engelleri kaldırma açısından Didim'de bir adım atmamıza vesile olacak.
5. yılımızı da burada engelli kardeşlerimizle bu ortamı paylaşıyoruz. Her birey bir engelli adayıdır. Onun için de yani yaşamamızda her yerde her zaman engelli kardeşlerimizi göz önünde bulundurarak onların yaşamlarını kolaylaştırıcı çalışmalar yapmak durumundayız. Şehrimizde bunlar oluşuyor. Bundan sonraki süreçte engellilerimize ait parkımız olacak. Engelliler plajımızın eksikleri tamamlanacak. Bu konuda biz her zaman sizlerin yanınızdayız değerli kardeşlerim.
Hocam birkaç parça ben de programı süslemek istiyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyordum. Benim en hızlı yaptığım
Ben bu tarafa geçtim, sen öbür tarafa geç.
Seni
Hasta bu sevda.